Merhaba arkadaşlar, bu bölümde geçenlerde karşıma çıkan ilginç bir kavram hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Gymcell. Ecnebilerin yarattığı kavramlardan bir tanesi daha. Bu artık batıda erkek kişisel gelişimi ve maskülenite ile ilgili içeriklerin boku çıkmaya başladığı için, çünkü herkes bu konuyla ilgili içerik üretmeye başladı. Artık üretilebilecek bütün içerikler üretildiğinden artık böyle yeni kavramlar çıkartmaya çalışarak literatürü güncellemeye ve etkileşimi oynamaya çalışıyorlar. Gymcell dediğimiz kavram da bu etkileşimi oynamak için ortaya atılmış kavramlardan bir tanesi. Nedir bu gymcell? Incel kelimesiyle gym yani spor salonuna gitmenin birleşimi olan bir kelime bu arkadaşlar. Incel dediğimiz şey ne? Involuntary celibate, yani istemsiz bakir. Buradaki ima ise bir kişinin bakirliğinin, yani kadınlara ulaşamamasının sebebinin spor salonuna gitmesi olması. Yani gymcell diye tanıttıkları arketip aşırı derecede spor salonuna gidip vücut geliştirmeye aşırı derecede odaklandığı için kadınlara ulaşamayan, sosyal hayatından tamamen kendisini izole etmiş ve sosyal yeteneklerini ve avlanma yeteneklerini kaybetmiş erkeklere verilen bir ad bu. Peki bu kavrama uyan ve bu arketipteki insanlara nasıl eleştiriler geliyor? İşte kendinizi aşırı derecede spor salonuna ve vücudunuzu geliştirmeye artık feminen derecede bir saplantı geliştiriyorsunuz. Çünkü kadınlar dış görünüşlerine erkeklerden daha fazla odaklanmış durumdadır. Bir erkeğin kendi dış görünüşüne bu kadar saplantı duyması feminen bir kafa yapısıdır diye bir argümanla geliyorlar. Aynı zamanda kendinizi spor salonuna bu kadar fazla odaklamanız, vücut geliştirmek için bu kadar saplantı duymanız ve diğer her şeyden feragat edip kendinizi sadece buna adamanız bu kadar sağlıklı bir şey değil. Her şey bir denge içerisinde olmalı. İşte spor salonuna haftada sadece 3 kez gidin. Sosyal hayatınıza da vakit ayırın. Her şeyi bir denge içerisinde yapmaya çalışın. Bu her şeyi bir denge içerisinde yapmanın ne zaman ve nasıl bu kadar büyük bir saplantıya dönüştüğünü bilmiyorum ama hayatınızda her zaman, hayatınızın her döneminde mutlaka bir denge içerisinde olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Her şeyi bir denge içerisinde yürütemezsiniz. Hayatınızın bazı dönemlerinde bazı şeylere daha fazla ağırlık verip ve bunu yapmak için diğer şeylerden feragat etmeniz ve fedakarlık yapmanız gerekecektir arkadaşlar. Hayat maalesef kaotik bir süreçtir. Denge içerisinde olmak evet sağlıklıdır, güzeldir, denge iyidir ama bu herkesin sağlayabileceği ve herkesin yapabileceği bir lüks değildir. Bazen sizi geliştirecek olan şey ve bazen sizi en iyi versiyonunuza ulaştıracak olan şey sürekli bir denge içerisinde olmaya çalışmak değil, aksine aşırı kaotik ve yıkıcı bir yola girerek kendinizi bir şeye adamak ve tüm benliğinizi o şeyle birleştirmektir. Şu hayatta başarılı olmuş ve bir yerlere gelmiş adamların hepsine bir bakın.
Bütün bu adamlar sahip oldukları o niteliğin, o yetkinliğin uzmanı haline gelmelerinin sebebi ve kendilerini tarihin sayfalarına altın harflerle yazdırmalarının sebebi o şeye bir miktar kafayı takık olmaları zaten. Eğer bu adamlar, mesela Albert Einstein, eğer bilime bu kadar takık bir adam olmasaydı ve hayatını dengeli bir şekilde sürdürmeye çalışsaydı belki de onun adını hiçbir zaman bilmeyecektik. Çünkü hayatını dengeli bir şekilde sürdürmeye kafayı o kadar takmış olacaktık ki bilim konusunda kendini yeterince geliştiremeyecekti. Aynı şekilde Picasso, ünlü bir ressam, eğer resim çizmeye ve sanatını geliştirmeye odaklı değil, hayatını her açıdan daha dengeli bir hale getirmeye daha fazla odaklansaydı, bugün dünya üzerinde bilinen ve tarihin geleceğin ilerleyen zamanları boyunca sonsuza dek hatırlanacak olan bir ressam asla olmayacaktı. Yani bu sürekli denge içerisinde olma ideolojisi size pompalandığı kadar iyi bir şey değil arkadaşlar. Bazen tam aksine dengesiz olmanız gerekiyor. Şimdi Gymcell muhabbetine geri dönecek olursak, Gymcell modeline uyan ve Gymcell olarak yaftalanan erkeklere gelen en büyük eleştiriler neler? İşte neymiş efendim, spor salonunu bir kaçış mekanizması olarak kullanıyorsunuz. Diğerlerine kıyasla daha yararlı ve faydalı bir kaçış mekanizması olsa da yine de başka şeylerden kaçtığınız için aslında kendi kendinizi sabote ediyorsunuz. Benim bu konudaki görüşüm ne? Arkadaşlar, eğer son 15 yılınızı spor salonunda yaşayarak geçirmiyorsanız Gymcell falan değilsiniz. Yani gerçekten böyle adamlar var mı bilmiyorum. Belki de vardır. Belki de spora sağlıksız bir şekilde obsesyon geliştirmiş ve bütün hayatını spor için mahveden insanlar belki de vardır. Ama bu o insanların kendilerine kötülük yaptığım anlamına gelir. Orası da tartışılır. Örneğin mesela Arnold Schwarzenegger gençliğini spor salonunda geçiren bir adamdı. Ama gençliğini eğer spor salonunda geçirmeseydi Arnold Schwarzenegger olabilir miydi? Hayır, olamazdı. Belki de bu adam gençliğinde sosyalleşmek yerine sürekli spor salonuna gittiği için sosyal anlamda çok büyük bir gerilik yaşadı. Ama bu dezavantajını harika bir vücuda sahip olmakla ve testosteron seviyelerinin yüksek olmasıyla bence büyük bir ihtimalle karşıladı ve kompanse etmeyi başardı. Ama diyelim ki vücut geliştirmeyi profesyonel bir şekilde yapmak istemiyorsunuz ama profesyonel olarak çalışmamanıza rağmen aşırı derecede yıllardır, hadi 5-10 yıldır haftada 5 gün spor salonuna gidiyorsunuz. Sosyal hayatınız yok, hiç kimseyle tanışmıyorsunuz. Günde 2-3 saat spor yapıyorsunuz ve tek hayatınız bu. Ve bu yüzden hiçbir kadınla doğru düzgün bir birlikteliğiniz olmuyor. Böyle bir adamsanız zaten 5-10 yıl boyunca vücudunuza yaptığınız yatırım hak ettiğiniz derecede bir getiri sağlamıştır size. Zaten muhtemelen şu an harika bir görünüme sahipsinizdir. Belki de istediğiniz kadar harika değilsiniz ama etrafınızda görünen diğer erkeklerle kıyaslandığınızda oldukça iyi bir vücudunuz var. Bu durumdaysanız bazı şeyleri dengelemeniz gerekebilir. Ama belki de dengelemek istemiyorsunuz. Belki de Türkiye'nin çıkardığı en iyi vücut geliştirmecilerden birisi olmak istiyorsunuz mesela. Bu da iyi. Bu da kabul edilebilir. Eğer hayatta bir şeyleri başarmak istiyorsanız arkadaşlar, o şeyleri başarabilmek için diğer şeylerden fedakarlık yapmak zorundasınız ve bu hayatın doğal bir süreci ve sonucudur.
Hayatınızın bir döneminde bazı şeyler sizin için diğer şeylerden daha fazla önemli olabilir. Örneğin hayatınızın bir döneminde vücut geliştirmeyi kadınlarla tanışmaktan ve sosyalleşmekten daha fazla önemseyebilirsiniz ve kendinizi büyük bir ölçüde vücut geliştirmeye ve hayalinizdeki vücuda sahip olmaya adayabilirsiniz. Bence bunda kesinlikle hiç yanlış hiçbir şey yok. Hayat zaten böyledir. Hayatınızın bir döneminde her zaman bazı şeyler diğerlerinden daha büyük bir önem taşıyacaktır. Örneğin lise zamanından üniversite zamanına doğru geçtiğiniz dönemlerde üniversite sınavına hazırlanmak sizin için diğer şeylerden çok daha fazla önemliydi. Ve evet, belki de bu çok zor bir süreçti ama bu süreçte gereken fedakarlıkları yaptığınız için şu an iyi bir üniversitede okuyorsunuz ve güzel bir istihdamı kendinize garantilediniz. Bu ruh sağlığınız için zorlayıcı bir süreçti ve muhtemelen bu süreçte birçok sıkıntı çektiniz, zorlandınız ve belki de travma yaşadınız. Ama bütün bu travmalar sonucunda güzel bir üniversiteyle geleceğinizi garantilemiş oldunuz. Aynı şekilde hayatınızın bir döneminde iyi bir vücuda sahip değildiniz ve kas inşa etmeniz gerekiyordu. Ve bir süre bunu yapabilmek için sosyal hayatınızdan bir miktar feragat etmek zorunda kaldınız. Ama bu süreç sonucunda kendinizi baştan yarattınız, bir Yunan heykeli gibi bir vücut inşa ettiniz ve şimdi o kaslı vücuda ulaştığınız için hayatınızın geri kalanında eskiden göstermiş olduğunuz kadar çaba göstermeniz gerekmeyecek. Ya da hayatınızın başka bir dönemi olur, o dönemde diğer dönemlerden çok daha fazla sosyalleşirsiniz. Çünkü imkanlarınız hayatınızda hiç olmadığı kadar fazladır. Hayatınızda hiç olmadığı kadar para kazanıyorsunuzdur mesela. İşte o zaman gidip normalde hiç sosyalleşmediğiniz kadar sosyalleşebilirsiniz. Ama her şeyi illa dengeli ve eşit bir derecede yapacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Hayatın doğal süreci bu şekilde ilerlemez. Evet, spor salonu bir kaçış mekanizması olabilir. Ama başka ne kaçış mekanizması olabilir söyleyeyim mi? Hayatınızdaki her şeyi bir denge içerisinde yapmaya çalışmak da bir kaçış mekanizması olabilir. Kendinizi geliştirmek için gerekli fedakarlığı yapmaktan kaçmak olabilir mesela. O yüzden eğer hayalinizdeki vücudu inşa etmeye çalışıyorsanız çok da milletin sizi Gymcell diye yaftalamasından korkmayın arkadaşlar. Gymcell falan değilsiniz. Saçma bir kavram bence. Her boka bir kavram yaratmaya çalışan Batı medyasının saçmalıklarından bir tanesi. Tekrar söylüyorum, yaşamak her şeyi bir denge içerisinde hallettiğiniz ütopik bir varoluş değil, çaba, acı, çalışma ve fedakarlık gerektiren kaotik bir varoluştur. Denge bir lükstür ve kendini geliştirme ve kendini inşa etme sürecine yeni adım atmış olan sizler bu lüksü sahip olma ayrıcalığına sahip değilsiniz. Haftada sadece 3 gün spor salonuna giderek hayalinizdeki vücudu inşa edemezsiniz arkadaşlar. Özellikle sıfırdan kas inşa eden birisiyseniz. Mesela ben zayıf bir adamım. Zayıf bir adamsanız siz de sizin kas inşa etme süreciniz şişko bir adamdan çok daha zor olacak arkadaşlar. Belki de sadece kilo verip doğru düzgün bir biçime girmeye çalışan bir adamsanız evet, çok da fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Ama sıfırdan kas inşa etmek çok daha farklı ve çok daha zor bir şey. Bir de bu konuda kendinize şu soruyu sormaya sormakta dürüst olmalısınız. Ortalama bir adam olmaktan memnun olacak mısınız? Çok zayıf bir vücudunuz olmasa, çok da şişko bir vücudunuz olmasa, biçimli ve görece estetik ve kaslı görünen ama o kadar da iyi olmayan bir vücudunuz olsa, bundan memnun olacak mısınız? Ben her erkeğin bedeninin gelişim sınırlarını görmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu sadece fiziksel gelişiminizle de alakalı değil. Kendinizin en iyi versiyonu olma süreciyle alakalı. Şu an birçok konuda birçok kişiye kıyasla daha iyi bir durumda olabilirsiniz. Ama olabileceğinizin en iyi halinizde misiniz? Muhtemelen değilsiniz. Daha fazlasını yapabilir misiniz? Muhtemelen yapabilirsiniz. İşte hayatı erkek için eğlenceli bir hale getiren de zaten budur. Sınırlarınızı aşıp bir ötesine geçme savaşı içerisinde olmaktır. Ama tabii kişisel gelişimi bir bütün olarak ele almak lazım ve sosyallik de bunun bir parçası. Vücudunuzu geliştirmek, zihninizi geliştirmek, finansal gelirinizi geliştirmek, sosyal yeteneklerinizi geliştirmek, bunların hepsi kişisel gelişim sürecinin bir parçası. Ama dediğim gibi hayatın normal ve durağan sürecinde bütün bunları eşit ve dengeli bir şekilde geliştiremeyeceksiniz. Hayatınızın bazı dönemlerinde bunlardan bir tanesi diğerlerinden daha fazla önemli olacak ve o şeye daha fazla vakit ayıracaksınız. Ve burada sıra vücudunuzu geliştirmeye geldiği zaman buna aşırı vakit ayırmanız arkadaşlar sizi gymcell yapmaz. Ama hayatınız boyunca tek önemsediğiniz şey fiziksel gelişiminizse ve bunu aşırı önemseyip diğer şeyleri tamamen yok sayıyorsanız işte evet o zaman gymcell olabilirsiniz. Ama zaten böyle insanların ben var olduğunu hiç zannetmiyorum açıkçası. Bana kalırsa gymcell hayali vücutlarına ulaşmaya çalışan erkekleri yaftalamak ve kötülemek için ortaya çıkarılmış saçma sapan bir kavram. Çünkü zaten vücut gelişimine odaklanan bir erkek sağlıklı derecede testosteron üretmeye başladığı zaman o testosterondan gelen hareketle sosyal yeteneklerini de geliştirip kadınlarla tanışma konusunda zaten daha teşvik edici oluyor, motive oluyor. Testosteron dediğimiz hormon aslında erkeklerin her konuda savaşıp kendini geliştirme ve daha ötesine geçmeye olan motivasyonunu arttırıyor. Çünkü testosteron sizi aksiyon almaya teşvik ediyor. Sizi daha alfa bir karakter yapıyor. Ben yüksek testosteronu olup da sosyal anlamda düşük olan ve kadınlarla tanışmayı doğru düzgün beceremeyen bir erkekle hiç karşılaşmadım. Hani sosyal yetenekleri bir puacı kadar yüksek olmasına gerek yok ama adam zaten çok iyi bir vücuda sahip olduğu için hani normal bir insan olarak konuşmayı becererek bile sizin PUA'da öğrendiğiniz hiçbir tekniği neredeyse yapmasına gerek kalmadan yine de kadınların ilgisini üzerine çekmeyi başarabiliyor. Güzel bir vücudunuz varsa yanlışlıkla bile kadınların ilgisini çekebiliyorsunuz. Cinsel çekimin en temelinde fiziksel görünüşünüz vardır arkadaşlar.
Erkeğin kaslı ve parçalı bir vücuda sahip olması evet bir kadının vücut görünümü kadar önemli değildir ama bu önemsiz olduğu anlamına da gelmez. Kadınlar ona da bakar çünkü cinsellik ilkel bir dürtüdür ve cinsel dürtünün en temelinde sizin vücut gelişiminiz vardır. Eğer bu vücut gelişiminiz yeterli değilse bunu başka şeylerle de kompanse edebilirsiniz ama en temelinde olan ve en çok sonuç veren şey her zaman vücudunuzdur arkadaşlar. Son zamanlarda ben bu sosyal medyada ve masküleniteye dair içerik üreten insanlarda vücut gelişiminin öneminin yeterince ortaya atılmadığını ve hatta bir miktar küçümsenmeye başlandığını görüyorum. O yüzden bu bölümde vücut gelişiminin ne kadar önemli olduğunu sizlere tekrar hatırlatmak istedim. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmak konusunda bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.